Tamam. Bu oyunumuzda e, klavyemizdeki ya da e, normal şeyimizde, yani normal klavyedeki sağ sol aşağı tuşlarıyla yıldızı yakalıyoruz. Yakalamaya çalışıyoruz. Yıldızı yakaladığımızda bir su sesi geliyor. Sesi değiştirebilirsiniz. Böyle oyunlar siz de yapabilirsiniz.
Evet.
Öğretmenim,
Öğretmenim, burada ben bir tane video izlemiştim. Böyle bir oyun yapıyordu. Ee, burada kod bloklarım var. Mesela oynayalım. Burada başlat dediğimde balon sürekli gidiyor. Eğer ben bu balona tıkladığımda da bir tane puan kazanıyorum. Mesela altı kere tıkladığımda skorum altı oluyor. Bu balon sürekli devam ettikçe hani oyunda böyle devam ediyor. Yanma yok. Bu sefer bu oyunda küçük bir yardım aldım diyelim. Ee, burada kodlarım var. Burada da mesela başlattığımda balon sürekli değişiyor. Basınca da skoru yeniyorum. Hani mesela ya basınca böyle kazanıyormuş gibi skorum mesela üç. üç tane tıklayabilmiş.